Arkadaşlar bugün Minecraft'ın yeni sezonundayız arkadaşlar. Yeni bölüme özel like atın veya abone olun. Bu videoya like bekliyorum arkadaşlar. Sadece üç like. Bu videoya üç like gelirse videolar devam edecek. Ama eğer üç like gelmezse videolar biter. Buna ne like gelirse gelsin ama finale kesinlikle üç like gelmeli arkadaşlar. üç like gelmezse kanalı kapatacağım. Eğer üç like gelirse evet. Birazdan çantaya dolduralım. Arkadaşlar like atın, videolar devam etsin. Aldık çantamızı. Şimdi ağaçları toplayalım. Bunların hepsini çantaya dolduracağız. Bu arada arkadaşlar bu çanta değil, şalter kutusu. Ben buna şa- çanta diyorum. Bir kalkan yapalım. Onun için demir lazım. Demir de burada olacağına göre. Bas gaza açtım, bas gaza. Şuradan demir bulduk ki. O o daha iyi, daha iyi. Çok fazla topla topla. Kalkan yaparız biraz da. Dur dur dur. Arkadaşlar bu arada artık oyuna çanta modu yükleyeceğim. Çanta olsun ki eşyalarımızı dolduralım. Eğer Minecraft'ta yanınızda kazma olmazsa bunu nasıl şey yapacaksınız? Şöyle olsun. Şimdi İşte. Şimdi crafting table'ımız. Şimdi bize bize fırın lazım önce. Demirleri pişirip kalkan yapmak için. Şöyle koyalım. Şimdilik bir tane demir pişsin de başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Şimdi crafting table'ımızı alıyoruz. Koyuyoruz. Koy. Kalkanımızı yerleştirelim şuraya. Minecraft'ta iki tane şey ele alınabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kendi Minecraft'ınızda da yapabilirsiniz ama kesin olarak iki kılıç alamazsınız. Sadece totem veya kalkan tutabilirsiniz arkadaşlar. Yeni sezonu sevdiyseniz arkadaşlar like atmayı veya abone olmayı unutmayın. Yeni sezona çok mükemmel bir giriş yaptığımızı. Lan ben de zannettim ki baltayla yapıyorum bunu. Balta bu oyunda daha iyi hasar verir. Kılıç ne kadar hasar veriyor? Dur. Bir tane. Bu en az bir tane. İşte kılıç bir tane veriyor hasar. Ama bu beş dakika öldürüyor.
Aa, bulduk bulduk bal. Bal alacağız birazdan. Oo. Gel lan buraya. Yok ya, arılara dokunmayalım. Ama yuvalarını benim kırdığımı duymasınlar. Şunları çantaya yerleştirelim. Yemek evimiz için yer belirleyelim. Bu bölümlük bu kadar olsun ya. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni sezonu beğendiyseniz yorumlara da kalp bırakın.